Ustam, hayallerimiz vardı bizim. Yarınlarımız vardı bizim. Bambaşka sevdim ustam onu ben. Aha şuramdan sevdim ustam, şuramdan sevdim onu. Hayallerimiz, yarınlarımızı gerçekleştirmek için sevdim ustam onu ben. Bu yalan dünyada bensiz bırakmamak için sevdim. Onu ben bu dünyada ömürlük sevdim ustam, ömürlük sevdim. Onunla her şeyi göze alabilecek kadar onu ben çok sevdim ustam, çok sevdim. Onu canım gibi gördüm ustam, her şeyim gibi gördüm. Onu her şeyden çok kıskanırdım ustam, canımdan çok severdim be ustam, çok severdim. O benim bu hayattaki tek gerçeğimdi ustam, tek gerçeğimdi. Onu kendim gibi görerdim, onu kendimden daha çok severdim.